Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, çok ısrar geldiği için e, bugün Jennie'nin partını söyleyeceğim. E, Dududu'yu söylemeye çalıştım. Söylüyorum ama çok kaçırdığım şey var. Sesim çok kötü olduğu için hiç hani uymuyor. Ve e, çoğu kelimeyi okuyamıyorum. Kaçırıyorum da aynı zamanda ritmi. O yüzden e, Whistle, uf yanlış okuyorum galiba. Bilmiyorum. Okuyamıyorum bunu. İşte yanlışsa kusura bakmayın. Doğrusunu yazar mısınız lütfen? Neyse işte okuyacağım bugün. Ya okuyacağım diyorum, yapacağım. İnşallah okuyabilirim. Bismillah. Bir nefes egzersizi yapıyorum. <sighs> Allah'ım yapabilirim. Sen bu partı bana söylemeyi nasip et inşallah. Amin. Allah'ım ne olursa bir kez istiyorum. Yapabileyim lütfen. Lütfen.
모든 남자들은 남의 착한 대부분이 알 수 있다. 착하잖아 남의 취향을 나 너 심장에 돌이나 보겨봐. 아주 씩씩하게 씩씩하게 쏘하 쏘하 내가 우주 모르게 나지막이 불러줘 내 귓가에 왜 바람처럼.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kulak kanaması için çok özür dilerim.